Hepinize merhaba, Merdiye Eker ben. Bugün konu olarak yeni bir yıla başlamaya hazırlandığımız dileklerin ve umutların tazelendiği bu günlerde kendimiz için düşünme şeklimizi değiştirecek bir konu hakkında paylaşım yapmak istiyorum. Bu konuyu neden önemsediğimden bahsedeyim öncelikle. Özellikle eğitimler sırasında üniversiteden yeni mezun ya da kariyeri planladığımız arkadaşlarla konuşurken onlara hedeflerini sorduğumda bana ana hedeflerini belirlemediklerini ama neler yapabileceklerini birkaç farklı kendine inanmayan cümleyle dile getirdiklerine şahit oldum. Sonrasında sen ne yaparken keyif alıyorsun, asıl hedefin ne diye soru sorduğumda ben şu hedefe ilerleyeceğim, şu pozisyonda çalışmak istiyorum ya da şöyle bir firmam olsun, şöyle bir proje üreteyim gibi net bir cevap alamadığımda bu sefer nedenini soruyorum. Hedefim bu ama yaşadığımız durumlar, işsizlik gibi şartlardan dolayı çok zor diye cevap verenler oluyor. Ben de bu bilinçaltları nasıl kodlayacaklarını, nasıl zihinlerini eğitmeye başlayacaklarını onlara anlatmayı önemsiyorum. Bu arada bu ve bunun gibi videoların devamı isterseniz kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Araştırma yaparken ya da bir şeyin bulgularını dinlerken kaynaklarını merak edip doğru olup olmadığına önem veriyorum. Bu nedenle bilinçaltı ile ilgili bu durumu anlatırken de buna dikkat ettim. Bilinçaltımızın nasıl çalıştığını şöyle bir bilimsel açıklamasını yapalım. Ardından bilinçaltımızı nasıl yöneteceğimize dair maddelerden bahsedeceğim. Düşünce de bir enerjidir. Yoğunluğuna göre hertz dalgalarından daha fazla olarak dalgalar evrene yayılır. Bu yayılan dalgalar çevremizde ışınım yapan titreşimler yaratır. Bu titreşimler irademiz dışında bu düşüncenin konusunda eğilim gösteren diğer düşünce titreşimlerine çarpar. Güçlü irade ve arzu ile yönlendirilen düşünce titreşimleri istenen mesafe ve mekana ulaştırılır. Kendisine düşünce formları gönderilen kişinin çevresinde dalgalanır. Telepati, sevgi veya olumsuz duyguların karşıya iletilmesi bu formülle olur. Düşünce formları fiilen kapsadıkları enerjiyi doğrudan etkiler. Düşünceyle oluşan beyinsel hareket organizma hududunu aşar, aurayı titreştirir. Bu formları uzağa iletir. Sonra bunu uygun beyinlerle irtibata geçirir. Bozuk titreşen bir hücre bile organizmada duygu ve düşüncelerde olumsuz etki yapar. Olumlu veya olumsuz bir duygunun düşüncelerimize, fizyolojimize etkilerini moral olarak tanımlıyoruz. Beden uygun şartlar altında her zaman orijinal yapısını kazanma eğilimine sahiptir. Kıskançlık, öfke, nefret, evham gibi hisler kalıcı huy haline dönüştüğünde ciddi organik değişiklikler yaratabiliyor. Olumsuz duygu ve düşünceleri değiştirdiğimiz zaman fiziksel olarak da değişime uğruyoruz. Profesör Doktor Charles Fillmore, insan bedeninin ihtiyacı olan bütün ilaçlar zihinsel olarak üretilmektedir. Zihindeki yenilenmeler vücuttaki hücrelerin de yenilenmesine sebep olur der.
Düşüncelerin şekline göre vücudumuzu bozabilir ya da aniden yaratabiliriz. Yaşamımız da bu döngünün içindedir. Ruhumuz sürekli özüne, aslına dönmek, bütünleşmek adına gelişmek ister. Gelişmesi için deneyim yaşaması lazımdır. Bilgi, olayın değerlendirebilmek için gerekli olan altyapının bölümüdür. Gelişme, tekamül için bilginin deneyimlenmesi, uygulanması lazımdır. Ruh sürekli ihtiyacı olan için düşünce şekil üretir. Bu hayallerle evrene talep vermektedir. Ona ihtiyacını bildirmektedir. Ve evren bu titreşimlere uygun enerjilerle yeni oluşumları kişinin yaşamına verecektir. Aslında ne düşünürsek oyuz. Vücudunuz bir şey istediğinizde hemen oluşması için gerekenleri yapıyor. Size kalan sadece olumlu düşünmek. Hayatta bir misyon edinirseniz, ona ulaşmak için bir vizyonunuz olursa küçük olaylardan hemen karamsarlığa düşmezsiniz ve küçük olaylarda boğulmazsınız. Hayatta fiziken sınırlı güçlere sahip olabilirsiniz ama beynin gücünün sınırı yok. Hayalleriniz uçsuz bucaksız olabilir ve buna inandığınız takdirde ulaşırsınız. Beyniniz hayatınızı güçlendirmek ve düzenlemek için inşa edilmiştir. Bilinçaltı zihninizde vücut ısısı, kalp atışı ve nefes alma gibi işlevleri düzenleyen homeostatik dürtü adı verilen bir şey vardır. Brian Tracy bunu şu şekilde açıklıyor. Beyninizde otonom sinir sistemi aracılığıyla milyarlarca hücreniz arasındaki yüzlerce kimyasal arasında bir denge sağlar. Böylece tüm fiziksel makineniz çoğu zaman tam bir uyum içerisinde çalışır. Ancak birçok insanın farkına varamadığı şey beyninizin fiziksel benliğinizi düzenlemek için yapıldığı gibi zihinsel benliğinizi de düzenlemeye çalıştığıdır. Zihniniz sürekli olarak filtreliyor ve önceden var olan inançlarınızı doğrulayan bilgi ve uyarıcıları ve size aynı zamanda yaptığınız şeyi taklit eden ve yansıtan, tekrar eden düşüncelerle dürtüler sunuyor. Burada zihniniz düşmanınız değil, müttefikiniz olmak için yeniden eğitmeye başlamanın birkaç yolunu paylaşmak isterim. Değiştirilemez gibi görülen değişikliği görmeye istekli olun. Hayatınızda büyük bir değişim yaratmanın ilk adımı aslında bunun mümkün olduğuna inanmak değil, mümkün olup olmadığını görmeye istekli olmaktır. Başarılı olmak için kendinize izin verin. İç konuşmanızı, monoloğunuzu şu şekilde değiştirmeye çalışın. Hayatımın iyi olmasını istiyorum. Kendinize mutlu ve başarılı olmak için izin verin ve bu konuda kendinizi suçlu hissetmeyin. Bunun yerine kendinizi bütün, mutlu, sağlıklı, temelli ve anlamlı bir varoluşa adım atmaya izin verin. Başkalarının korkularının şüpheye düşürmesine izin vermeyin. İnsanların sizin başarılarınızla ilgili haberlere verdiği yanıt sizi hayatlarında gerçekte ne durumda olduğunu gösterecektir. Mesele şu ki diğer insanların korkuları kendi durumlarının yansımalarıdır. Sizin ne olduğunuz ya da yapamadığınız şeylerle ilgisi yok. Kendinizi olumlu pekiştirmeyle çevreleyin. En sık gördüğünüz ve dokunduğunuz öğeleriniz size pozitiflik ve umut verdiğinden emin olun. Bilgisayarınızın yanında bir post-it'e ilham verici bir not koyun ve kendiniz hakkında kötü hissetmenize neden olan insanları takip etmeyi bırakın. Ve sürekli olarak motivasyon mesajları ve ilginç fikirler verenleri takip edin. Haber beslemenizi değerinizle ilgili algınızı azaltmak yerine büyümenizi hızlandıracak bir yer haline getirin.
Başarınızı gelecek planı değil, şimdiki gerçek olarak söyleyin. Hayattan ne istediğiniz hakkında konuşmaya başlayın. Bunu bir gün yapmayı umuyorum demek yerine şimdi bunu nasıl yapacağıma dair strateji geliştiriyorum deyin. Hayatımda farklı bir yerdeyken mutlu olacağım diye düşünmek yerine şu anda ve tam olarak mutlu olabileceğim şeyi biliyorum ve hiçbir şey beni engellemiyor deyin. Bir giriş alanı oluşturun. Hayatınızdan ne istediğinizi hayal edebilmek, onu yaratmak için kesinlikle gereklidir. Çünkü nereye gittiğinizi bilmiyorsanız önce hangi yere döneceğinizi bilemezsiniz. Zihninizde ne istediğinizi ve nasıl yaşamak istediğinize dair kişisel niteliğinde bir netliğe sahip olduğunuzda onu hayata geçirmeye başlayabilirsiniz. Eğer istediğiniz şeyler hakkında hala bulanıksanız herhangi bir şeye karşı gerçek ve anlamlı bir eylemde bulunamayacak hale gelirsiniz. Ne istediğinizi ve nasıl yaşamak istediğinize dair kelimeleri bir araya getirin. Direncinizi belirleyin. Bilinçaltı zihnimiz bizi sevdiğimiz bir şeyin peşinden gitmekten alıkoyduğunda bunun nedeni onun hakkında çelişkili bir inanca sahip olmamızdır. Direncinizi belirlemek için kendinize sorun. Ertelediğinizde neden daha iyi hissettiğinizi ve gerçekten istediğiniz şeyi elde etmenizin sizi her zamankinden daha savunmasız hissettiren bir duruma neden olabileceğini kendinize sorun. Devam etmeden önce bu ihtiyacı karşılamanın bir yolunu bulun. Hayatınız için büyük bir plan yapın. beş hatta on yıllık planları unutun. Tutabileceğiniz hedefler belirlemek neredeyse imkansızdır. Büyük olasılıkla yeni veya daha iyi fırsatlar ortaya çıkacak ve hayatınız düşündüğünüz gibi görünmeyecek olsa da bunun için daha iyi olursunuz. Bunun yerine bir ana plana sahip olun. Temel değerlerinizi ve motivasyonlarınızı belirleyin. Yaşarken başarmak istediklerinizin nihai amacının ne olduğunu kendinize bir sorun. Ne tür bir miras bırakmak istediğinizi hayal edin. Büyük resim değerlerinizi belirledikten sonra gerçek benliğinizle uyumlu, uzun vadeli kararlar verebilirsiniz. Bir teşekkür günlüğü başlatın. Kendinize istemek yerine de sahip olmak gibi boşluğa koymanın en iyi yolu bir teşekkür pratiğine başlamaktır. Sahip olduğunuz her şey için teşekkür ederek zihninizi değişime aç olmaktan bulunduğunuz yerde memnun hissetmeye kaydırırsınız. Hiçbir şey size bolluğu teşekkür kadar çekemez. Yeterince sahip olduğunuza inandığınızda daha fazlasını almaya açıksınızdır. Bu şüphesiz doğrudur. Reddedileceğinizi bilseniz bile ne istediğinizi iletmeye başlayın. Bir sizden bir danışmanlık projesi yapmanızı isterse gerçekten kazanmak istediğiniz paranın miktarını iletin. Amacınız organizasyona terfi almaksa daha üst kademenize oturun ve niyetlerinizi duyurun. Birlikte çalışmak istediğiniz markalara ulaşın. Herhangi birinin size bu şeylerden herhangi birine gerçekten vereceğine inanmak için bir nedeniniz olmasa bile ne istediğinizi iletmeye başlayın. Nasıl ile ilgili takıntınızı bırakın. Sizin işiniz neyi belirlemek ve sonra nasıl için diğer insanlarla birlikte çalışmaktır. Amacınız uzaktan çalışmak ve kendi işinizi yürütmekse ilk girişiminiz başarısız olursa vazgeçmek yerine nihai vizyonunuza finansal olarak daha kazançlı olarak yeni bir şekilde nasıl ulaşabileceğinizi yeniden tasarlayın. Mesela şu ki hayat her zaman işlerin nasıl meyve verdiğiyle sizi şaşırtacaktır. Her küçük ayrıntıya takıntılı bir şekilde bağlanmak yerine olması gerektiğini düşündüğünüz şekilde çalışmak yerine daha önce hiç hayal etmediğiniz bir şey olsa bile potansiyele ve olasılığa açık olun.
Kendinizi ortak fikirde olan arkadaşlarınızla çevreleyin. Hırslı, destekleyici ve yaratıcı olan insanlarla zaman geçirmeye başlayın. Her hafta sonu hayatlarından aynı şekilde mutsuz olan insanlarla takılıyorsanız, özgür kalmaya ve kendi işinizi yapıyorsanız çok fazla destek alamazsınız. Unutmayın, gerçekten en çok zaman geçirdiğiniz kişi olacaksınız ve bu nedenle arkadaşlarınızın kim olduğunu çok dikkatli seçeceksiniz. Ölü zamanınızı onaylama ve motivasyonla doldurun. Her sabah işe giderken motive edici bir konuşma veya podcast dinleyin. Bulaşıkları yıkarken veya araba sürerken yapmaya çalıştığınız işin türüyle ilgili bir konuşma şovu seçin. Hayatınızda mümkün olduğunca onay ve motivasyon aşılayın. Dersleri bir kereden fazla duymanız gerekebilir ama bunlar zamanla beyninize sızacak ve kendinize olmak istediğiniz yerdekilerden alınan bilgelikte hareket ederken bulacaksınız. Bilinçaltınızı siz yönetin.